Bu videoda benim Amerika'da ne iş yaptığımı, daha önce hangi işleri yaptığımı ve yaptığım her bir işin bir diğeriyle kıyasını öğreneceğiz. Bu yaptığım işten neden vlog gelmediğini, neden video gelmediğini öğreneceğiz. En önemlisi dostlarım, bu yaptığım bütün işler hiçbir beceri, hiçbir yetenek, zaten bunlar gerektirse ben yapamam. Bir tecrübe gerektirmeyen herkesin girebileceği işler. Yani Amerika'ya gidersem, aa ben şunu yaparım diye kafanızda bir şeyler oturacak. Ben zaten geçen sene şöyle video yapmıştım. Hatta bu videoda uygulamasına kadar müşteriyi nasıl aldığım, nereye götürdüğüm, nereden getirdiğim, müşterileri nasıl bulduğumuzu anlatmıştım. Dostlarım, Amerika'daki Türklerde şimdi şöyle bir sıkıntı var. Ya biri bir şey yapsın da ben de o işe gireyim mantığı. Bakıldığı zaman dediğim gibi hepimiz birbirimizin aynısıyız. Hiçbirimizin böyle muazzam bir yeteneği yok. Zaten dediğim gibi iyi bir bölüm okusak, çok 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 iyi bir mesleğimiz, yeteneğimiz, bir becerimiz olsa burada çalışma iznimizi alınca o doğrultuda çalışırız. Şimdi zaten yakinen biliyorsunuz. Tırcı oldu. Peşinden Amerika'daki bütün YouTuber'lar tırcı oldu. Yani biri bir şeyi yapacak, fiyatları, kaç para kazandığını, her şeyi gösterecek ki herkes o işe girsin. Tabii ki ben de çevremden etkileniyorum, duyuyorum kim ne iş yapıyor, ne kadar para kazanıyor, mantıklı mı bu iş yapılır mı gibisinden. Ama ben Amerika'da total 2 work and travel desen 6 ayımı garsonlukla geçirdim. 6 ay yemek dağıttım. Sonra 3 sene e-ticaretle ilgilendim. 2019'un yazından 20, 21, 22'ye kadar. Sonrasında bir sene Uber yaptım. Bir senedir de limo yapıyorum. Bu saymış olduğum işlerin her birini bir Türk'ten görmüş, aa o da yapıyor ben de yapayım tarzı başlamış olsam da arada bir tane yol açtığım bir sektör var. Bu da Goodwill'den, Savers'tan ikinci el kilosuyla kitap alıp depoya getirip ayıklayıp satmak. Bunu tıpkı Work and Travel gibi YouTube Türkiye'de tanıtan ilk Türk YouTuber benim. Ne oldu biliyor musunuz? Ben Amerika'daki bütün Türklere dedim ki bakın Goodwill'e, Savers'a giderseniz bu kitapları alırsanız bunların bazıları çok para ediyor. İkinci el bunları satabilirsiniz. Ya ben depo açtım. Siz depo açmayın, garajınızdan deneyin. Arkadaşlar onlarca, bak yüzlerce demiyorum ama onlarca Türk bu işe başladı. Depo açanlar oldu. Niye? Bir yetenek, bir beceri, bir skill gerektirmiyor. Çok ufak bir parayla girilebiliyor. Ben arkadaşlar bütün ticari sırlarımı şeffaf bir şekilde sizlere anlatıyorum. Amazon'a giriyorum, ürün satıyorum, lansman yapıyorum. Lansman ürünü birinci sayfaya çıkarıyorum. Diyorum ki aa bu lansman tuttu, bunu YouTube'da anlatayım. Ama insanlar bundan rahatsız oluyor. İnsanlara da hak veriyorum. Adamlar mesela bana diyor kardeşim sen kitap işini anlattın. Gidiyorsun şu Goodwill'den ya da şu Savers'tan. Boston'daki Goodwill'lerin, Savers'ların sayısı belli. Bak buraya koyuyorum. İkinci el kitapçıların. Sayıları belli. Sen şimdi buralarda anlaşma yaptın, kitap alıyorsun. E sen bu işi anlattın. Boston'da seni tanıyan bir tane Türk bile bu işe başlasa, senin kitap aldığın yerden 100 dolar fazla verip senin kitaplarını alsa ne yapacaksın? Kendi ayağına sıkıyorsun diyorlar. Yani haklılık payları var.
Ama ben Türk komünitesine yaptığım pozitif impact'e odaklanıyorum. Benim bu yaptığım iyilik kelebek etkisiyle katlanarak büyüyor, döner dolaşır beni bulur diye düşünüyorum. Bana illa ki ticari zarar olmuştur. Hadi kitabı geçtim. Şimdi kitabı geçtik, geldik limoya. Arkadaşlar bu biraz daha az insanın yaptığı, girişinin o kadar da kolay olmadığı bir iş. Ama ben detaylı bir şekilde her şeyi gösteriyorum YouTube'da. Girişi kolay değil derken 40-50 bin dolarlık bir araba gerekiyor. Ama kredi skorun biraz iyiyse alabilirsin bu arabayı. Ben bu işi anlattım diye Boston'da bile birçok Türk arabasını aldı ve limoya başladı. Bu sefer haklı olarak bu sektörün içinde olan adamlar bana diyor ki kardeşim sen bizim ekmeğimizle oynuyorsun. Abi bir kişi araba alıp işe girdi diye koskoca Amerika'da ekmek mi bölünüyor diyeceksiniz değil mi? Hep diyorum kimse burada bizim ekmeğimizi bölemez diye. Olay şöyle yaşanıyor. Bu işe ilk girdiğimde havalimanından müşteriyi alıp merkeze bırakmak 90 dolardı. Bak indi bindi. Havalimanı ile merkezin arası 10 dakika Boston'da. Herkes bu işe girmeye başladı değil mi? Millet çevresinden duydu. Kimisi YouTube'dan ben anlattım gördü araba aldı. Bu sefer şoför sayısı arttıkça adamlar dedi ki biz buna niye 90 veriyoruz ya? Dur bakayım bir 85 dolara göndereyim bakalım bunu alacaklar mı? Tak 85'e biri kabul etti. Niye? Abi adam araba almış. Aylık 1000 dolar arabanın ödemesi var. Aylık 1000 dolar arabanın sigortası var. Aylık 1000 dolar evde kalıyor onun masrafı var. Aylık 1000 dolar benzin masrafı var. 4000 zaten. Adam bismillah diyor, gözünü açıyor güne eksi 130 dolarla başlıyor. Mecbur alacak. Belki o gün hiç ride atamadı. Adama da hak veriyorum. Ama bu sefer 85'e aldığın ride'ı adam soruyor ki aa 85'e biri aldı, 80'e deneyeyim. Aa bunu da alan var ya, 75'e deneyeyim. Ne oldu biliyor musunuz? 55 dolara kadar düştü şu an. Ben video çektiğimde düştü demiyorum. Herkes girince böyle oluyor. Haklı olarak hali hazırda bu sektörün içinde olan kişiler bana sitem ediyor. Ben de video çekmiyorum. Bırak kitap işini, bırak limoyu. Bazıları beni görüyor. Abi herkesi buraya doldurdun ya diyor. Sen video çekiyorsun, çıkın çıkın gelin Amerika'ya dedin diyor. Herkes buraya geldi diyor. Bizim bir farkımız kalmadı diyor adam. Abi gelsin ya. Bak gelsin, sen zaten akıllı, çalışkan, disiplinli bir adamsan aradan sıyrılırsın. Ha, sen sırf burada Türkler yok diye saltanat sürüyorsan zaten geçmiş olsun. Er ya da geç o saltanat bitecekti. Mevzu böyle dostlarım. Ben şimdi şu evi kiralasam, video çeksem desem arkadaşlar ben bu evi kiraladım. Bir odasında bedavaya kalıyorum. Geri kalan 4 odasını Airbnb yapıyorum. Şu kadar kiraya veriyorum. Bu kadar müşteri geliyor. Bu kadar para kazanıyorum diye bir video çeksem. Bu video 100 bin izlense Boston'da en az 10 kişi Airbnb'ye başlar. Bak en az 10 kişi. Amerika'da da belki yüzlerce Türk başlar, bilmiyorum. Çünkü her ne kadar benim 400 bin takipçimin %90'ı Türkiye'den olsa da bak paylaşıyorum yüzde kaçı Amerika'dan. Anlık paylaşıyorum bak. Dürüst olup her şeyi şeffaf anlatıyorum size ama bazı insanlara, bazı sektörlere zarar verebiliyorum bazen. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Bana sitem edenler mi haklı yoksa ben mi haklıyım? Ya gerçekten sizin görüşünüzü merak ediyorum. Şimdi gelelim kıyasa. Dostlarım limo mu Uber mi? Eğer ki kardeşim ben arkama yaslanacağım, müziğimi açacağım, tamam mı? Müşteri insin binsin, ben rahat adamım. Çok uzun da süremem. Kafama göre takılırım diyorsanız Uber. Ama yok ya ben itle kopukla uğraşamam. Binecek adamın kalitesi olsun. Ben işte bak kravat takarım, gömlek takarım ki bu bile yasak normalde. Ceket takarım. Arabadan inerim.
Müşterinin kapısını açarım. Ki böyle şeyler bana çok ters mesela. Müşterinin kapısını açarım. Müşteriyi bindiririm. Hoş geldiniz efendim derim. Kapıyı kapatırım. Bagajını alırım, bavula koyarım. Binerim, bu şekilde arabayı sürerim. Kahve içmek yasak. Su dışında bir şey içmek yasak. Firmalar mesaj atıyor su dışında bir şey içmeyin diye. Adam arkaya biniyor mesela. Müziği kapatalım. Klimayı açalım. Uygulamak zorundasın. Yavaş gidiyorsun mesela bazen. Burada biraz daha hızlı gidebilirsin ya diyor. Ya da hızlı gidiyorsun ufaktan. Biraz yavaşlayalım diyor. Uber'de sana bunları diyemez. Çünkü sağa çekip dörtlüyü yakıp adamı arabadan indirebileceğini bilir. Ama limo olunca kapitalist sistem biraz daha fazla para verdiğinde, şirket aracılığıyla seni bulduğunda, seni o şirkete şikayet ettiğinde senin işini kaybedebileceğini bildiğinde senin üzerinde bir otoritesi oluyor adamın. Ben mesela bu otoriteye gelemiyorum. Yani burada yaşadığınız en ufak bir sıkıntıda o firmadan daha iş alamazsınız. Hata yapma lüksünüz çok yok. Uber öyle değil. Rating sistemi var. 500 tane yolcu taşıyorsun. Bir tanesi bir yıldız mı verdi? İki tanesi mi verdi? Sıkıntı değil. Tabii her yolcudan bir yıldız alırsan Uber hesabında kapanır. O ayrı bir konu. Ama bir kişiyle problem yaşadın diye kapanmaz. Limo öyle değil. Şimdi limo mu tır mı ona gelelim. Arkadaşlar tır, neden tır sevmiyorum onu zaten söylemiştim.
Ya birincisi şu postür. Günde 12 saat. Arkadaşlar tıra başlayan herkes göbek yapıyor, kamburlaşıyor, boyun fıtığı böyle gidiyor. İkincisi dostlarım, sizin bir kız arkadaşınız olsun. Sizin bir sosyal çevreniz olsun. Sizin bir halı saha maçınız olsun. Sizin bir fitness'ınız, ne bileyim ben jiu-jitsu'ya gidiyorum, siz yüzmeye gidin, güreşe gidin. Bir şeyleriniz olsun, bir rutininiz olsun. Tırda bunlar yok. O yüzden bana uygun değil.
Bence limo kazançları kafa kafayadır. Ama en azından limoda evinde uyursun ya, öyle diyeyim size. Tırda mantık bellidir. Tır şoförüsün. Yarın bir gün tırını satın alıp bir senede öyle sürersin. Ondan sonra şoföre bırakırsın. Kendin dispatcher olursun veya ikinci bir tırı alırsan ona geçersin derken işler büyüyebilir. Limo'da da aynı şekilde arabaları çoğaltıp şoförleri çoğaltıp işleri büyütebilirsin. E-ticarette de işleri büyütebilirsin. Bunların hangisinde iş büyütecek diye ben bakarken tıra bakıyorum. Bir sene tırı süreceksin de 50-60 bin dolara tır alacaksın da şoföre vereceksin de şoför kaza mı yaptı mı devrildi, yani biraz kalın, ağır, sıkıntılı bir iş. Limo'ya bakıyorum. Dedim ya artık bir müşteriden 50-60-70 dolar alıyorsun diye. Diyeceksin 50-60 bin dolara kalın araba alacaksın. Atıyorum Suburban aldın. Şoför bulacaksın, şoföre vereceksin. Müşteri bulacaksın. Şoför gidecek, o müşteriyi atacak. İşlem bittiğinde 20-30 dolar kazanacaksın. Tabii ki volümü arttırdığında 10 tane araba, 10 tane şoför, günde 10 tane, tabii ki kazanç artıyor. Ama tek tek baktığın zaman e-ticarete geliyorum şimdi. Arabayı bir şoföre verip, müşteriyi bulup, havalimanına gönderip, alıp, bıraktırıp onun üzerinden 20 dolar kazanmak mı? Her şey sorunsuz gittiğinde. Yoksa bir kişiye bir ürün satıp 20 dolar kar etmek mi? Yani bugün 70 dolar, 60 dolarlık bir üründen 20 dolar kar edersin. Bana bu daha mantıklı geliyor. Ben e-ticareti 3 sene yaptım dostlarım. 3 senenin sonunda E-ticareti bırakırken neye yemin ettim biliyor musunuz? Dedim ki kardeşim ben bir daha e-ticarete geri dönersem kesinlikle ama kesinlikle hiçbir firmanın altında satış yapmam. Kendi web sitemden satacağım dedim. Üstümde biri olmayacak. Amazon hesabımı suspend edemeyecek. Listeme korsan giremeyecek. Etsy benimle uğraşamayacak. Ben yol bana mail atıp şunu değiştirdik diyemeyecek abi. Beni ilgilendirmez. Kendi web sitem var benim. Kendi müşterilerim var. Bu şekilde geri dönersem dönerim dedim. Ve 2024'ün sonu itibariyle geri dönüyorum. Arkadaşlar nasıl geri dönüyorum? Nasıl web sitesi açıyorum? Bununla alakalı istiyorsanız, e-ticaret videosu istiyorsanız yorumlara yazın. Sonuna geldik. Bu videoyu eğer attığım gibi çarşamba günü izliyorsanız perşembe günü yani yarın saat 6'ya alarmları kurun. Hem para dağıtacağız hem de biraz toprak atacağız ya. Sülün Osman'ın üstüne toprak atacağız biraz. Hadi bakalım, her zaman söylediğim gibi mücadeleye devam. Videomu, e-ticarete geri dönüşümü Norm Ender'in sözleriyle bitiriyorum. Görüşmek üzere.
Biraz ara verdim, biri demiş öldü. Yuh dedim anasını attırmanın bu kadarı. Şimdi de yazıyor kral eve döndü.